Merhabalar. Bugün düğüm gerilimleri yöntemini kullanarak bir devre analizi yapacağız. Şimdi devremize baktığımızda bağımlı bir kaynak yok. O yüzden göreceli olarak daha kolay bir devre olacak. Ne yapacağız? Öncelikle düğüm noktaları belirleyeceğiz. Mesela şurası. Buraya V X diyeceğim. Başka neresi olabilir? Bir de burası var. Buraya da zaten V sıfır demiş. O yüzden V sıfır diyelim. Başka bir düğüm noktamız gözükmüyor. Burayı da toprak alıyorum. Şimdi sorumuza başlayalım. İlk başta V X için düğüm gerilimlerini yazacağım. V X için diyorum. Yazamıyorum. V X için şimdi yazmaya başlıyorum. Ne var? <clears throat> dört amper giriyor. üç amper giriyor. Girenleri eksi olarak alıyorum veya çıkarmış gibi şöyle eksili olarak da yazabilirim. Eksi dört amper çıkıyor. Eksi üç amper çıkıyor diye. Ben direkt olarak girenleri eksili alayım. dört amper buradan giriyor. üç amper buradan giriyor. O zaman eksi üç, eksi dört. Akımları genel olarak ben hep dışarı doğru alırım. Çıkıyormuş gibi. Yani bunu da işte dedim ya, çıkarken eksi dört çıkıyor. O zaman çıktığı gibi yazıyorum buraya. Buraya bir akım gidiyor olarak alıyorum. Ne? V X eksi sıfır. Aradaki potansiyel fark. Burası toprak sıfır. Artı V X eksi sıfır. Yazayım yine de gözüksün. Bölü kırk. Buraya bir akım gidiyor. V X eksi V sıfır bölü on. Eksi V sıfır bölü on. Başka var mı? Yok. Eşittir sıfır. V X için yazdık. Şimdi V sıfır için yazalım. Şu tuvali biraz büyüteyim. Tamam. Şimdi bunu yazdık. V sıfır için yazıyorum. V sıfırda ne var? üç amper çıkıyor. Giren eksi çıkan artı demiştik. O zaman artı üç amper. Buradan bir akım gidecek. Buraya bir akım gidecek. Buraya bir akım gidecek. V sıfır eksi V X. V sıfır eksi V X. Akım artıdan eksiye akar. O yüzden V sıfır artı aldığımız için direkt artıyla başlıyor. Artıdan eksiye gidiyor. V sıfır toprak burası sıfır. Artı V sıfır bölü yirmi. Başka ne kaldı? Bir yazdık, onu yazdık. Bir de sağa giden akım var. V sıfır eksi. Burası kaç? Gerilim kaynağı var. Burası sıfırda. Arada yirmi dört volt fark olduğunu söylüyor. O zaman burası da yirmi dört volt olacak. Artı V sıfır eksi yirmi dört bölü yirmi beş. Şimdi işlemleri sadeleştirelim. Bakalım burada burası eksi yedi yapar. Karşıya at bunu. Götür. yedi yapsın. Tabanları eşitleyelim bütün denklemde. kırk ya. Hepsini kırk yapalım. Burayı dört ile çarparız. Burayı da kırk ile çarparız. Yani yeni denklem ne olur? dört V x burada, bir V x burada, beş V x. V sıfır dört ile çarptık. Eksi dört V sıfır eşittir yedi çarpı kırktan iki yüz seksen. Birinci denklem. İkinci denklemi yazalım şimdi. Aşağıyı bu da sıfıra eşitti. Ee, üçü karşıya ilk başta şunları bir halledelim. Kaç? Altları yüzde yüz yapalım. Ya da elli de olabilir. Bak yüzde tam sayı oluyor. Tamam. yüz yaparsak burayı dört ile genişletmiş oluruz. dört V sıfır burada. Burayı beş ile. beş V sıfır burada dokuz. Burayı da on ile. on dokuz V sıfır yaptı. V sıfırı yana yazalım. Çünkü simultane olarak e, denklemleri yerleştirirken aynı sıraya x, y olarak yazacağım için. on dokuz V sıfır yaptı. V X kaç tane? Eksi on tane. Bir tek burada var. Eksi on V X. X artı hı. üç burada var. Kaç yaptık aşağıya? üç yüz yaptık. Burada da yirmi dört var. Burası eksi doksan altı yapar dört ile çarpıldığında. Ee, bunu da yüz ile çarptığımızda üç yüz yapar. Aşağıyı yüz ile genişletiyorduk. Kaç yaptı? Eksi doksan altı, üç yüz daha iki yüz dört yaptı. Bunu da karşıya atalım. Eksi iki yüz dört eşittir. Eksi iki yüz dört. Bu da ikinci denklemimiz. İki bilinmeyenimiz var. İki denklem bize yetecektir. Şimdi hesap makinesinden açıyorum. Eşitlik bulmadan beş x eksi dört y eşittir iki yüz seksen diyorum. Birinci denklem. İkinci denklemde eksi on x artı on dokuz y eşittir eksi iki yüz dört diyorum. Yani bu x oldu, bu y oldu bilinmeyenlerden aynı sırayla yazdım. Bunlar da sonuçlar oldu. iki yüz seksene eksi iki yüz dört. Bakalım. Burada bölülü olarak verdi. V X eşittir dört bin beş yüz dört bölü elli beş. Hesap makinesinin ayarını yapmayı unutmuşum herhalde. V sıfır da üç yüz elli altı bölü on bir çıktı. Bunun tabi volt bunlar. Sayı değerlerini de bulalım o zaman. üç yüz elli altıyı on bire böleyim. üç yüz elli altı bölü on birden otuz iki nokta otuz altı volt çıkıyor V sıfır. Eşittir otuz iki virgül otuz altı volt çıkıyor V sıfır değeri. Bizden de V sıfır istiyordu.
Yani burası otuz iki virgül otuz altı volt oluyormuş. Ne yaptık? Kısaca bahsedelim. Soruda akımları, giren akımları eksi, çıkanları artı şekilde aldık veya bu akımları ters yönde alıp dört giriyorsa eksi dört çıkıyordur da diyebiliriz. Eksi üç çıkıyordur diyebiliriz. Bu şekilde denklemimizi yazdık. E, üç amper giriyor, dört amper giriyordu. Eksi üç, eksi dört. Akımları da dışarı doğru aldık. V X burası, sıfır burası, V X burası, V sıfır burası. Artıdan eksiye doğru aradaki dirençlere böldüğümüz zaman akım değerini buluruz V bölü R'den. Kural buydu. Sıfıra eşitledik. Düğme giren akımların toplamı çıkan akımların toplamına eşittirden dolayı. İkincisinde de aynı şeyi yaptık. üç amper çıkıyordu. Artı üç olarak aldık. Çıkanı artı alıyorduk. Gireni eksi alıyorduk. Yine V sıfır eksi V X. Buradan akımların yönlerini belirleyip denklemleri yazdıktan sonra iki tane eşitlik elde ettik sadeleştirip. O eşitlikleri de hesap makinesinde hesapladık veya elle de hesaplayabilirsiniz ama hesap makinesiyle daha kolay oluyor. Gereken değerleri bulduk. Elde ettiğimiz kesirli değeri de böldüğümüz zaman karşımıza çıkan değer otuz iki virgül otuz altı volt oldu. Evet, başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.